Şimdi Avrupalılar kaynak fakiri, yani evet dünyayı sömürmüşler, yüzyıllarca bölgeleri dizayn etmişler, büyük imparatorluklar kurmuşlar, hükmetmişler ama artık tam da senin dediğin gibi başka büyük güçler var. Bunlar üretici güçler, bunlar küçümsenmeyecek güçler ve bunun karşısında kendi çıkarttıkları savaş, Ukrayna Savaşı'nı açıkça Amerika ile birlikte Avrupalılar çıkarttılar Minsk anlaşmalarını uygulayamayarak ve yeniliyorlar ve yenildikleri için de ne yapsak ne etsek masada olsun. Tıpkı İngilizler gibi aslında Avrupa'nın hali de o. Ama Amerika'da demokratlar tarihe gömülüp Trump faktörü, MAGA faktörü, çok tartışmalı şeyler bunlar biliyorum ama işlerin gidişatını değiştirdiği andan itibaren bunlar fır döndü gibi birdenbire Trump'a babacık demeye başladılar.